Görkemciğim, neredeyiz bugün?
Downtown Street'te, Burj Khalifa'nın yanı başında, adres Skyway'de 2+1 muhteşem bir dairemiz var. Onu görmeye gidiyoruz. Hadi gidelim.
Bugün hava biraz sıcak mı ya?
Yok, sıcak. 34. kata tam 7 saniyede çıkıyor. Tam 7 saniye. İçeri girdiğimizde bizi hemen sol tarafta bir mutfağımız karşılıyor. Salona geçtiğimiz zaman ise görmüş olduğun gibi çok geniş bir salonumuz var. Burada bir yemek masamız mevcut. Bu evin en güzel yanlarından bir tanesi ise bu manzara. Hemen gel seni manzarayla tanıştırayım. Görmüş olduğun gibi eşsiz bir downtown manzarası ve dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa karşımızda. Ne düşünüyorsun manzara hakkında?
Çok iyi.
Gerçekten çok mu iyi? O zaman sen al. Hadi gidelim içeri. Hemen sana yatak odasını ve diğer odayı da göstermek istiyorum. Görmüş olduğun gibi oldukça güzel bir genişliğe sahip. Yine aynı şekilde buradan da downtown manzarasını görebiliyorsun. Tabii açabilirsem.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Burası aynı şekilde küçük, oldukça güzel. Çalışma odanın manzarasına bakar mısın? Geldin, oturdun buraya, aldın kahveni, laptopunu, çalışıyorsun. Manzaraya bak. Full downtown manzarası. Daha ne istersin ki? Duygucuğum, Dubai'nin en lüks evleri bende. Eğer ki Dubai'de lüks ev sahibi olmak istiyorsanız benimle iletişime geçin. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Şurada bir kahve olsa yalnız gider biliyor musun?